Bütün gece düşündüm Elif. Meğer ben çok yanlış hareket etmişim. Bu evlilikten kaçmakta haklıymışsın. Çünkü hiçbir kız kefene bürünmüş bir erkekle evlenmek istemez.
Yemin ederim ki ben...
Yok. Korkma meleğim, böyle davrandığın için kırılmam sana. Sen mesut olmaya layıksın.
Yanılıyorsun. Ben seni seninle aynı mezara gömülmek isteyecek kadar seviyorum. Fakat Elif miras için evlendi demesinler diye hayır dedim. Ama inan, sana hayır derken çektiğim acı ölümden beterdi.
Anlıyorum. Miras peşinde olanlar en çirkin yüzleriyle çıktılar karşıma. Onlar aç gözleriyle öleceğimi haykırırlarken senin asilliğini, büyüklüğünü bir kere daha tanıdım.
O senin yüceliğin. Ben gerçek benliğimi senin ruhunun derinliğinde buldum.
Belki ikimiz de haklıyız. Ama ne yazık ki hikayemizin sonu geldi. Kalbim ebediyen senin yanında kalacak. Ama
Evet.
ölüme yalnız gidilir sevgilim. Acı da olsa tek gerçek bu. Avukatıma talimat verdim. Yarın gidip bu nikahı bozduracak.
Asla! Ben artık senin karınım, ebediyen öyle kalacağım.
Teşekkür ederim Elif. Ne kadar asil olduğunu anlıyorum. Ama ben bu fedakarlığa razı olamam.
Hayır! Hayır, fedakarlık değil bu. Seni seviyorum Kenan, seviyorum. Ölünceye kadar da seveceğim.
Elif. Mağazanın, fabrikanın ve bunlara bağlı bütün işlerimin en kısa zamanda tasfiye edilmesini rica ediyorum.
Baş üstüne efendim. Fakat bir süre beklesek...
Hayır. Mümkün olan en kısa zamanda tasfiye edilsin.
Emredersiniz.
Sonra diğer işlere gelince...
Kenan?
Sevgili Elif, sana veda edemeden ayrılmak zorunda kalıyorum. Bu benim acı kaderimin en acı oyunu. Senden kaçışımı korkuya değil, sana olan aşkımın büyüklüğüne vereceğini umarım. Kaçmamın tek sebebi en sevdiğim insanın hayatını mahvetmemektir. Son günlerimi senin dizlerinin dibinde, müşfik ellerinin okşayışları altında geçirmek isterdim. Ama ardında gelinliği gözyaşlarıyla lekelenmiş bir genç kız bırakmaya hakkım yoktu. Çünkü ben sonsuz bir karanlığın eşiğindeyim. Senin güzel yarınlarını hastalığımın kara bulutlarıyla gölgelemem insafsızlık olurdu. Beni affet Elif. Seni istemeyerek de olsa böyle bir maceraya sürüklediğim için özür dilerim. Ayrılmamız konusunda avukatlarıma talimat verdim. Gerekeni yapacak, seni ölüm kokan bu yalancı evlilikten kurtaracaklar. Ölüm yolunda bile mutluyum. Çünkü kalbim son nefesine kadar seninle çarpacak. Allah'a ısmarladık Elif. Hoşça kal.
Anne, Kenan gitmiş.
Biliyorum kızım, her şeyi biliyorum. Ağlama Elif. Kaderin yazısını bozmak elimizde değil.
Bize en ihtiyacı olduğu zamanda neden yaptı bunu? Niçin yaptı?
Senin de hayatını mahvetmek istemedi. Böylesi senin için daha hayırlıdır yavrum.
Hayır, hayır doğru değil bu yaptığı. Son günlerinde onun yanında olmalıyım. Onu mutlaka bulmalıyım. Yalvarırım yardım edin bana. Siz bilirsiniz onun nereye gittiğini.
Bilmiyorum yavrum. O kadar yalvarmama rağmen bir şey söylemedi.
Yok, yok, yok. Aramadığım, sormadığım yer kalmadı. İzini bile bulamadım. Yer yarıldı, içine girdi sanki. Nerede olabilir acaba, nerede?
Onu bir Allah, bir de kendi bilir kızım. En iyisi vazgeç. Üzme kendini. Bir de seni kaybetmeyeyim yavrum.
Şiddetli bir depresyon geçiriyor. Yalnız bırakmamak gerek hastayı. Durumu hayli ağır çünkü. Bu ilaçları hemen yaptırın.
Peki doktor.
Geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Elif! Elif!